Arkadaşlar bakın kedimiz var burada bizim. O mamasını alacağız, ona yedireceğim.
Evet, yedireceğim mamasını ona.
Evet. Yedireceğim ama korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet, korkuyorum.
Korkma sen o.
Aldım bir tane. Kedicik. Hey kedi.
Önüne at yavaştan, bak bakacak o. Attın mı?
Yemiyor. Evet, attım ama yemiyor. Şimdi yiyecek galiba.
Yemiyor, tok herhalde.
Ha evet. Biz gelene kadar yemiş galiba.
Evet, biz iftar için alışverişe çıktık değil mi Hasan? Et almaya geldik. Hadi gel gidelim yavaş yavaş içeri gel.
Dur anne dur, kediyi seveceğim.
Tamam sev hadi.
Ama korkuyorum.
Korkma ama.
Tamam seveceğim. Dikkatlice seveceğim. Onun yanına oturacağım. Ama patisine oturmayacağım.
Tamam hadi sev.
Biberden
Aşkım korkuyorsan gel.
Korktum.
Tamam gel gel hadi gel.
Öptü. Benim de bebeğim var.
Evet bebeğim.
Bebek aldım ben.
Evet arkadaşlar. Şimdi de markete geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar. Markete geldim. Arkadaşlar. Çilekli su.
Çilek <laughs> değil o. Gel sepet alalım bir tane Aselnur. Dur onu mu alacağım? Sen bunu al onu. Onu al anneciğim.
Tamam.
Siz alacak mısınız sepet? Şöyle vereyim.
Bebeğim buraya koyalım.
Tamam biz de aldıklarımızı buraya koyalım. Ekmeğimizi, kıymamızı.
Arkadaşlar bakın bir sürü şeker.
Bir sürü şey.
Bayan geliyor.
Bayram geliyor.
Evet bayan geliyor.
Evet.
Şeker, şeker var orada.
Bak burada da kedi varmış.
Ama buradaki uyuyor. Bunu uyandırmıyor. Arkadaşlar bakın burada da kedi varmış.
Evet burada da kedi varmış.
Ama bu uyuyor. Onu uyandırmayalım.
Evet gel.
Onu uyandıracaksak gidip patiler. Hadi şuna bakayım.
Tamam hadi gel böyle gel anneciğim böyle. Aselnur. Gel süt alacağız aşkım. Onu niye elliyorsun? Kırılmış sen.
Bir kardeşim oldu. Aa, bunlardan alacaktık.
Evet, abur cubur yazın.
Yumurta alacaktık ya, unuttum.
Unuttun mu? İftar için pidemizi de aldık arkadaşlar.
Bir tane.
Hayır, sadece bir tane bir şey demiştim ben sana aşkım.
Tamam ama cips de seviyorum.
Cips de seviyorsun.
Evet, cips seviyorum. Bakar mısın?
Onu elleme, ben içecek aldım. Meyve suyu aldım aşkım.
Çok büyük.
Tamam, dön bir buradan dön. Burada süt alalım.
Ha. Gördünüz mü arkadaşlar?
Hangi sütten istiyorsun?
Çilek, çilek,
Çilekli mi istiyorsun?
kakao istiyorum.
Kakao istiyorsun. Bir tane süt alalım.
Maske alalım mı anne? Maske bularsak alalım.
Miraç da kakaolu mu ister acaba?
Evet, onu kakao bence.
Ya buraya çok güzel şeyler gelmiş. Aselnur kayboldu. Aselnur, nereye kayboldun?
Biz yumurta alıp geldim.
Tamam. Sepeti at.
Bir tanecik sürpriz yumurta dedim.
Biz başka ne alacaktık?
Başka hiçbir şey. Başka hiçbir şey almayacağız.
Tamam. Hadi gel. Düz git, düz git.
Ama azıcık
Hadi gel yanıma. Gel Aselnur yanıma.
anne şundan alalım.
Ama aldık sepette hepsi aşkım.
Bir tane. Bir tane.
Aselnur bak bir dahakine seni de getirme.
Anne bir tane bir şey.
Gel.
Anne bir tane bir şey oldu.
Yanıma gel hadi.
Ne istiyorum?
Aselnur yanıma gel.
Dur dur ben alayım, senin boyun yetişmiyor. Tamam bir dakika. Abi iki.
İki tane öyle bir daha galiba. Efendi. Aldın mı? Tamam, sepete koy hadi.
Koyamıyor. Bu da muzla. Bir kardeşime aldım, bir muz. Ay, bir Miraç'a aldım, bir kendim.
Tamam, beni bekle anneciğim.
Beklemeyeceğim. En sevdiğim şeyler var.
Beni de bekle Aselnur.
Beklemeyeceğim diyor.
Bay bay.
Hadi kapatalım aşkım, gel. Kanalıma abone olmayı
Tintine basmayı,
ve
like atmayı
unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.